Nerede bu Doruk? Doruk. Doruk. Senin alanın yan taraf, spor parkı değil. Sen niye kaydırakları bırakıp hep spor parkına gelip gelip duruyorsun? Ha? Bana pas ver. Bana bir cevap ver, videodayım. Doruk.
Ya spor yapmak
Ya sen çocuklar... Ha, çocukların spor alanı bura değil. Spor parkında eğlenmek mi istiyorsun? Ha, şuna kolun yetişiyor mu senin yanımızdakine? Tamam, in. Şuna geç. Elini şunu yapabiliyor musun? Şu. Ya da ben de spor yapayım seninle biraz. Bir kere daha yapalım. Gel dönelim.
Ben de mi?
Hı hı. Doruk ben kayıyorum. Ay yanlışlıkla kaydım. Ben de yapıyorum bak. Hop.
Ne kadar iyisin gördün mü?
Çok hızlısın. Wow. Bayağı hızlısın.
Gördün mü? Ne kadar iyisin.
Hmm. Tamam hadi başka şeylere geçelim biraz daha.
Bu yaşı kayacaklar kayar de.
Ben kaydıraktan kaymayacağım.
Niye?
İşte, işte şu an büyüğüm ya. Sen kayacak mısın? Her kaydıraktan bir kere kay.
Ya sen de kayacaklar.
Ben seni çekiyorum.
Hayır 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 hayır. Ya sen ya. Ya sen şu en büyük kayarsana.
Hayır kaymayacağım.
Kaysana lütfen lütfen.
Doruk kaplumbağanın altına geç, fotoğrafını çekeyim. Evet. Ya Doruk spor salonu mu bu? Koşu bandı mı bu?
Kızlar sonra işte.
Allah kaydırak bu. Sen karıştırıyorsun. Bu koşu bandı değil. Bilmiyor musun sen? Bilmiyor musun bunun ne olduğunu?
Yani.
Hadi kaplumbağanın altına geç.
Kapı bay. O kapı bay.
Ormanda bir gün.
O spor kapı. Hadi.
Hadi seni çekeyim kaplumbağayla. Küçük kurbağa küçük. Ne? Çık bakayım hadi.
Öyle dur. Bana bak. Ya dur dedim, kaydın. Ya o nasıl bir kayış? Yere uçtun. Doruk yere uçuyorsun.
Kadın mı?
Evet.
Baba ne diyor ya?
Ay bu ara güzel çekim yapamıyorum.
Baba ne diyor?
Kaplumbağa. Ben diyor tavşanla yarış yapacağım, tavşanı kazanacağım diyor.
Ya sen ne?
Çünkü bazı şeyler hızlı değil akıllı olur diyor.
Sen ne diyor ya? Ama kupa baba sen kime?
Kendini beğenmiş tavşan ormanda hızla koşuyormuş.
Ya?
Karşısına kim çıksa hızıyla övünüyor.
Kime aşağı diyor kaplumbağa? Kaplumbağa kime aşağı diyor?
Sana tavşan diyor.
Bana mı?
Yarışalım mı tavşan kardeş diyor. Ben, sen diyor kendini beğenmiş bir tavşansın diyor.
Ya bana konuşsana.
Sen,
Tamam gideceğiz.
o bebeğimiz de buradaymış.
Abi ben yaşadım.
Tamam. Sahile gidecektik de orada yer yoktu.
Bana bana konuşsana.
Hangi parka gidelim?
Tamam bu ama daha.
Bana makine koydu.
Tamam gidelim ama döner kaydıraktan da bir kay.
Yapar Tuzla Marina'ya gidelim mi?
Kaydıraktan da bir kay.
Tamam gidelim o zaman.
Son kez kayıpsan.
Son kez kayma, birkaç kere daha kay. Döner kaydıraktan da kaysana. Ama dur video çekiyorum ya, videomuz yarım kalmasın. Oy, ya yine yere uçtun. Her kaydıraktan kay, dönerden de kay. Videomuz yarım kalır.
Sayı bası makine koydu. Bası makine koydu sayı.
Sahilin.
Doruk gel bir kere daha kay.
Makine koydu.
Doruk. Doruk dur yola çıkma. Gidiyor muyuz? Bitti mi?
Bası makine Bası makine koydu.
Ama çok az kaydın.